36. Sorudan hepinize merhabalar. Ben Erdem hocanız. Bakalım sorumuza. Bir tişörtün alış fiyatı X, satış fiyatı ise Y TL'dir demiş. 5Y eşittir 160 eksi 3x diye bir eşitlik vermiş. Olduğuna göre bu tişörtün satışından kar edilebilmesi için X'in alabileceği en büyük tam sayı değerini benden istiyor. Hepinizin bildiği gibi bir satıştan kar edebilmek için satış fiyatının alış fiyatından daha büyük olması gerekir. Alış fiyatımız X TL, satış fiyatımız ise Y TL idi. Soruda bize 5y eşittir 160 eksi 3x diye bir ifade vermişti. Burada y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı 5'e bölersem y eşittir 160 eksi 3x bölü 5 olmuş olur. Artık burada ifademde y yerine 160 eksi 3x bölü 5 yazacağım. Aşağıya yazıyorum. 160 eksi 3x bölü 5 büyüktür x oldu. Artık buradan x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini bulabilirim. Eşitsizliğin her iki tarafını 5 ile çarparsam 160 eksi 3x büyüktür 5x olmuş oldu. Pozitif olduğu için işaretim yön değiştirmedi. Şimdi de her iki tarafa 3x eklersem 160 büyüktür 8x oldu. Son olarak da eşitsizliğin her iki tarafını 8'e bölüyorum. Kaldı 20, kaldı 1. Buradan da 20 büyüktür x olmuş oldu. X'imiz 20'den küçükse alabileceği en büyük tam sayı değeri de buradan 19 olmuş oluyor. Çok güzel bir soruydu. Sıradaki soruda görüşürüz.